Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Gauss'un toplam formülünden bahsedeceğim. Gauss'un toplama formülünden bahsedeceğim. Öncelikle bunun hikayesine bir giriş yapmak istiyorum. Gauss dördüncü sınıf bir öğrenciyken öğretmen de artık sınıftaki öğrencilerin seslerinden bıktığında şöyle bir formül yazar. Formül diyorum, özür dilerim. Şöyle bir soru yazar. Birden şöyle yapalım. Birden yüze kadar olan sayıların toplamının kaç olduğunu bulacaksınız. Bilmeyene, yapmayana, bilemeyene, yaşayana diyerek bir sistem koyar ve öğrencilere bu sorunun çözülmesini emreder. Çok güzel anlatıyorum değil mi? Sonra Gauss şunu görür. Yani çözmeye kafa yorduğu zaman şunu görür. Arkadaş, şimdi bu toplama işleminde baştan birinci terim ile sondan birinci terimin toplamı yüz bir. E bana ne buradan? Bununla birlikte baştan ikinci terimle sondan ikinci terimin toplamı da yüz bir. Hmm, ne oluyor? Bununla birlikte baştan üçüncü terim ile sondan üçüncü terimin toplamı da yüz bir. Ve Gauss şunu görüyor. Ya burada yüz bir tekrar ediyor. Ben bunu yüz bir kaç kere tekrarlandıysa onunla çarpayım. Adamdaki zekaya bak. Yani ben daha o zamanlar <laughs> affedersiniz K S'yi büyütüp San Andreas modları yapmaya çalışırken adamın yaptığı şeye bak işte. <laughs> Şimdi yüz bir çarpanı kesinlikle var dedik değil mi? Hı hı. Peki bu yüz bir kaç kere var? Öncelikle arkadaşlar bir dizi birden başlıyorsa ve sürekli bir bir yani teker teker artarak gidiyorsa o aritmetik dizinin eleman sayısı aynı aritmetik dizinin içerisinde bulunan en büyük elemanın değerine eşittir. Yani çok uzattım biliyorum. Yani kısacası bir gidiyor, bir, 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 bir artıyor. Oradaki en büyük eleman yüz olduğuna göre bu aritmetik dizinin eleman sayısı yüzdür. Bu arada bayağı da kirlettim ortalığı ya, aman aman. yüz. Ama Gauss sonra şunu fark ediyor. Ya arkadaş tamam böyle oldu da yüz bir sürekli böyle yüz kere toplanmıyor ki. Ben bunu direkt bodozlama yüzle çarpayım. Yani bunu bir sadeleştirmem lazım diyor adam. Sonra şöyle bir bakıyor. Ya ben bu yüz bir sonucunu neyle buldum? Sonra bakın şöyle buradan bir gruplandırma ile yaptı. İkili gruplandırma. Şuradan bir ikili gruplandırma ile yaptı. Son olarak hmm, pembe yok mu pembe? Var. Bir de şuradan bir ikili gruplandırma ile yaptı. Yani bu yüz biri ikili gruplandırmalar içerisinde buldu. Ve eleman sayısını da ikiye böldü.
Böyle ya da şöyle yapayım mı daha güzel. Eleman sayısını ikiye böldü. Yani yüz birin tekrar etme sayısını mesela. Ve buradan yüz bir kere elliden beş bin elliyi buldu ve sonuç gerçekten de doğru. Dördüncü sınıfta bunu yapan adam <laughs> onu kendimle karşılaştırıyorum. Ben neyim o ne? Şimdi bu formülü, yani Gauss'un bulduğu bu mantığı bir de formüle dönüştürmeyi deneyelim. Bu da bizim çok tanıdığımız bir formüle çıkaracak bize. Şimdi bir sayı, bir aritmetik değil. Ya niye bu çarpıya bastığım zaman sürekli boşa gidiyor ya, nefret ediyorum. Birden, eski sürümlerinde de yoktu bu. Birden sürekli bir bir arta arta e, n'e kadar gitsin ya, ben ne yapıyorum? Şöyle n eksi iki, n eksi bir, bu sonsuza kadar gittiğini göstermez. Sadece nereye kadar gittiğinin belirsiz olduğunu gösterir. Bir sayı birden başlayayım. Her seferinde bir bir arta arta n'e kadar toplansın. Bunun formülünü bulmaya çalışacağız şimdi. Hiç başka bir şey yapmayacağım bu arada. Sıfır, yalan yok. Gauss'un mantığının düpedüz aynısını kullanacağım. Bakıyorum baştan birinci terimle sondan birinci terimin toplamı görüyorsunuz ki n artı bir. Ondan sonra baştan ikinci terim ile sondan ikinci terimin toplamı yine n artı bir. Toplayın. Yine n artı bir. Ve baştan üçüncü terimle sondan üçüncü terimin toplamı tekrardan bize n artı bir sonucunu veriyor. Bundan dolayı buraya n artı bir çarpanını kesinlikle alacağım. Peki bu n artı bir kaç kere tekrar ediyor? Öncelikle bu dizinin eleman sayısını bulalım. Bu dizide arkadaşlar, aritmetik dizi dediğim ya da bu aritmetik dizide n tane eleman var. Yani n artı bir aslında n elemanla çarpılıyor. Şöyle. Ama bu n eleman durumunu biz ikiye böle böle yaptığımızdan dolayı, şöyle şöyle yaptığımızdan dolayı eleman sayısını bir de ikiye bölmemiz gerekiyor. Tabii çarpım durumunda olduğundan dolayı biz bunu uzatıp böyle de yazabiliyoruz ve formülümüz n çarpı n artı bir bölü iki oluyor. Bazı test kitaplarında şunu da görürsünüz. Bu da yanlış değil. N kare artı n bölü iki. Bunu da görebilirsiniz. Hiç yanlış değil. Bunun sadece içeri dağıtılmış hali. Ama ben formülle bunu bulabildim. Yani n kare artı n hangi formülle ya da hangi mantıkla diyeyim ya da daha doğru olur. Hangi mantıkla bulundu onu bilmiyorum. Öğrenmek de istiyorum açıkçası. Yadırgamıyorum. Ama Gauss'un kendi mantığıyla baktığım zaman böyle bulunuyor. Tabii bunun birkaç farklı ispat yöntemi de var. Mesela Ali Nesin'in yaptığı. Yazıyor birden yüze kadar olan sayıları. Sonra onu ters çeviriyor. Bunları bir A bilinmeyenine eşitliyor. Sonra topladığı zaman oradan formülü buluyor.
Yani bu da bir ispattır. Güzeldir. O da benim hoşuma gitti. Hatta bu benim öğrendiğim ilk ispattı. Şimdi bu Gauss'un toplam formülünü birkaç soruyla ele alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle. Çok basit bir örnek. Kırmızıda kaldı, aman aman. Birden beşe kadar olan sayıların toplamını Gauss'un formülüyle bulabiliriz. Ya da direkt Gauss'un formülünün mantığıyla da bulabiliriz. Birden baştan birincili sondan birincinin toplamı altı idi hatırlarsanız ki. Sonra bunun eleman sayısını aldık ve bunun tamamını ikiye böldük ki bu da aslında n çarpı n artı bir bölü ikidir. Ve buradan da on beş sonucu gelir. Yani n çarpı n artı bire n gördüğün yere beş yazarsan neden? Çünkü birden n'e kadar olan sayıların toplamı o formüldeydi. N gördüğün yere beş yazarsan da beş çarpı bir fazlası bölü ikiden yine on beş geliyor. Gördüğünüz üzere. Ama tabii biz böyle yapmıyoruz <laughs> genelde bu. Aman aman ne oldu ya? Sıva düştü. Neyse. Hop geri geldi. Allah'ım. Ya ne oldu bu geri geldi ya. Of, sinirim bozuldu. Biz genellikle direkt formülü yapıştırarak gidiyoruz. Örneğin birden adam geldi ve dedi ki yirmi beşe kadar olan sayıları bana topla. Bu A olsun. Ondan sonra başka bir tane toplam dizisi veriyor. O da B olsun. Onları çıkar diyor. Biz sadece bunu yapalım şimdi. Bunu direkt formüle yapıştırarak yapacağım. N çarpı n artı bir bölü iki idi bizim formülümüz. Yani yirmi beş çarpı bir fazlasının yarısı. Bu bunu on üç yapar ve bunu çarptığımız zaman da artık sonuç ne olur bilmiyorum. Benim hesap makinem vardı. Çok üşeniyorum. yirmi beşi on üç ile çarpacağım. üç yüz yirmi beş. Tamam. Çok üşendim. <laughs> Yemin ederim çok üşendim. Şimdi olay bu aslında. Peki bu her zaman geçerli olur mu bu formül? Hayır, her zaman geçerli değil. Diyelim ki ben bunu ikiden başlattım. Hayır, o formül yine geçerli olmaz. O birden n'e kadar olan sayıların toplamını verir. Mesela birden e, sallıyorum ya ikiden yüze kadar olan sayıların toplamını nasıl bulacağız? Aslında bunu yine n çarpı n artı bir bölü iki ile kısmen bulabilirsiniz. Nasıl? Bunu yaptığım zaman Gauss'un yaptığı gibi bu beş bin elli çıkıyor ama şurada gördüğünüz üzere bir elemanı olmadığından dolayı onu da bir ile çıkarırsam beş bin kırk dokuz oluyor. Yani sonuç aslında beş bin kırk dokuz. Peki diyelim ki bu böyle olmadı da şöyle oldu. Hani yirmi yedi gibi iğrenç bir sayıdan başlattılar diyelim. Ve bu yine beni yüze kadar toplatıyor. Ne yapacağım abi şimdi? Yani olmayanları toplayıp onu çıkarmam bir dert. Sonra bunu alıp toplamam, formülle çarpıp yapmamla başka bir dert. Ne yapacağım? İşte o formülün atasıyla gideceğiz. Formülün atası neydi?
Son terimle ilk terimi topluyordu Gauss. Hatırlayın. Topladık. Çarpı. Sonra bu terimin eleman sayısını buluyordu. Bu arada aklıma gelmişken de söyleyeyim. Eleman sayıları bir sonraki videoda olacak. Bir sonraki videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. <laughs> Yani üniversite sınavına çalışıyoruz tabii. İki sene sonra sınava gireceğim. onuncu sınıfız arkadaş. Şimdiden bir T Y T matematik temelini sağlam atalım diyorum. Tabii biraz sağlam yine matematiğim ama içerisinde hala bilmediğim konular var. Neyse çok da uzatmayalım. Dediğim üzere bunun terim sayısını bulacağım. yüz ile yirmi yediyi çıkarmamız gerekiyor. yüz ile yirmi yediyi çıkarmamız gerekiyor. Yani son eksi ilk terim bölü artış miktarı bir. Onu yazmak istemiyorum. Sonra bunu bir ile toplayacağım. Bu da yüz ile yirmi altıyı çıkarmaya denk geliyor. Bu da seksen dört değil yetmiş dört oluyor. Bizim terimimiz yetmiş dört elemanlı. Sonra yetmiş dört elemanı da buraya yazıyorsun ve tamamını ikiye bölüyorsun. Artık bu ne çıkar? İnan bilmiyorum. Yani yirmi sekizden yüze kadar olan sayıların yüz yirmi, heh, tamam tamam hatırladım. <laughs> Özür dilerim. yirmi yediden yüze kadar olan sayıların toplamı yüz yirmi yedi ile yetmiş dördün çarpımının yarısı. Ya da şöyle bir havalılık yaparsın. yüz yirmi yedi ile otuz yedinin toplamıdır diye söyleyebilirsin. Yani atası bu. Peki diyelim ki hem birden başlamıyor hem de birer birer artarak gitmiyor. Bu arada şunu baştan söyleyeyim. Bu yorumları yapabilmemiz için aritmetik dizi gibi bir şey olması gerekiyor. Yani düzgün artması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş diye sırasıyla artarak gitmemesi gerekiyor. Onar onar artabilir, yedişer yedişer artabilir ama bir yerinde yedişer artıp sonra ikişer azalıp sonra bir daha onar artıp eksi beş artıp öyle bir şey olamaz. Biz o tarzlarda artık köpek gibi <laughs> hesaplayacağız. Şimdi dediğimi yapalım. Mesela yediden başladık. İkişer ikişer gidelim ya. Çok iğrenç bir şey olsun. Hepsi tek sayı olsun. yedi, dokuz, on birden nereye kadar gidelim? Ee, yüz üçe kadar gidelim mi? Şöyle. Ya da yüz yediye kadar. Bu da hepsinin tek sayı olması gerekiyor. yüz yazamazdım. Yoksa bozulurdu. Bu, bununla nasıl yapacağız? Yine aynı formül. Yani formül demeyeyim, yine aynı mantık. İlk terimle tam tersi. <laughs> Son terimle ilk terimi toplayacağız. Ya fark etmiyor. Çünkü sonuçta toplamada yer değişme olabilir. yüz on dört. Sonra eleman sayısını bulacağız bu terimin. yüz yedi ile yüzü çıkaracağız. Özür dilerim. yüz yedi ile yediyi çıkaracağız. Artış miktarına bölüp ki burada artış miktarımızın iki olduğunu görüyorsunuz. Bunu bir ekleyeceğiz. Bu da elli bir sonucunu veriyor. Yani bizim eleman sayımız artı değil.
elli bir. Sonra bu sonucumuzu da ikiye böleceğiz. Yani bu da elli yedi çarpı elli bire eşit. Olay bu. Tabii beş bin yedi yüz seksen, beş bin yedi yüz elli bir değil, elli yedi çarpı elli bir. Sonucumuz aslında bu ne eşit? Yani illa n çarpı n artı bir bölü iki ile kendimi sınırlandırmalıyım tarzında bir yapıyı kafanızdan yok etmenizi istiyorum. Formülün atasını öğrendiniz. Gauss'un bu formülü nasıl bulduğunu öğrendiniz. Yani bu tarz aritmetik dizilerde artık uzun uzun o toplamları direkt son artı ilk çarpı terim sayısı bölü iki ile bulabilirsiniz. Ki bu da zaten aslında n çarpı n artı bir bölü ikidir bir nevi. Yani siz o formülün atasını kullansanız da siz yine n çarpı n artı bir bölü ikiyi kullanmış oluyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Yani tam olarak <laughs> kullanıyorsunuz demesem de onun atasını kullanıyorsunuz bir nevi. Ve aslında olay da sadece bundan ibaretti. Dediğim üzere bir daha söyleyeyim, aklımdan da gitmesin. Bir sonraki videomda da artık birden n'e kadar olan ya da birden n'e kadar demeyeyim. Direkt herhangi bir kümenin, tabii dizi olması koşuluyla, aritmetik bir dizi olması koşuluyla eleman sayısını bulmayı öğreneceğiz. Formülünün ispatını yapacağız. Çok mantıklı ve çok eğlenceli bir şekilde ispatını yapabileceğimi düşünüyorum. Sonra bazı temel, aynı bu videodaki yaptığım gibi sorular çözeceğim. Hadi bakalım, kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.